Zaten benim şimdi ben normal zamanda yapamıyorum da pandemi var diye. Normal zamanda ben kuklalarla masal saati yapıyorum. Kukla masam var benim. Siz kapıdan girse görmüşsünüzdür. Onun arkasına giriyorum, kukla falan konuşuyorum da burada çocuklara işte pandemi girdi diye bir şey yapamadık. Bakın böyle kitapları da göstereyim size. Şimdi o topları ben hep evden getirdim. Bak evet, şu da 3 boyutlu.
Tek tek sayfaları çevirelim hocam.
Tabii ki. Bunlar bizim çocuk kitaplarımız 0-6 yaş grubuna yönelik hem kalın karton kapaklı hem dokunsal işitsel duyguya hitap eden kitaplarımız. Çocukların bol resimli ve az yazılı kitaplar daha çok ilgisini çekiyor. Dokunarak öğrenmiş oluyorlar. Bunları biz 0-6 yaş çocuk bölümümüze koyuyoruz. Hepsini Kütüphaneler ve Yayınlar Genel Müdürlüğümüz tarafından gönderiliyor. Kitap okuma alışkanlığı kazanmak için ilk etapta güzel kitaplarımız. Bu da çocuk kitaplarımızdan bebekler için özellikle 0-6 yaşa uygun hışırtılı, sesli, bezden kitaplarımız. Burası önceden toplantı salonumuzdu. Çocuk bölümümüz yetersiz geldiği için bu pandemi döneminde toplantı salonumuzu 0-6 yaş için çocuk bölümü yaptık. Bu bölüme Genel Müdürlüğümüzün, Kütüphaneler ve Yayınlar Genel Müdürlüğümüz tarafından gönderilen akıl ve zeka oyunlarını koyduk. Ayrıca bizim desteklerimizle bağışlardan oluşturduğumuz oyuncakları yerleştirdik. Ve Genel Müdürlüğümüzün gönderdiği hışırtılı, parıltılı, 3 boyutlu, kalın karton kapaklı kitapları bebeklerimiz için sunduk. Hem oyun oynuyorlar hem kütüphane alışkanlığı kazanıyorlar. Bu şekilde güzel bir alan oluşturduk. Özellikle pandemi döneminde çok yoğun bir talep oluştu. Çocuklara verilen izinlerde ailelerle beraber 1 ile 4 arası kütüphanemizin bu alanı çok kalabalık olmakta. Bize şöyle çok mutlu olduklarını ve gerekli bir alan olduklarını söylediler. Ve aileler için gerçekten böyle bir alana ihtiyacımız vardı.
Hem vakit geçiriyorlar hem de küçük yaşlarda kitap okuma alışkanlığı kazandırmanın yolu bu oyun bölümlerinden geçiyor. Hem oyununu oynuyor hem kitabını okuyor. Kütüphaneye üye olup böylece hem üyemizi de kazanmış oluyoruz. Özellikle 0-6 yaş, bebekken çocuklara kitap okumaya başlamamız gerekiyor. Çünkü çocuklarda görsel ve duyusal duygular o bebek yaşlarda kazanılıyor. Ne kadar kitapla haşır neşir olursanız bebekler de ve çocuklar da kitap okuma alışkanlığını ileriki yaşlarda devam ettirebilmektedirler.
Yanlış yap. Okuyucudur belki. Okuyucu yani yukarı arayın da yani arayın çünkü yukarı çıkamıyorsun. Resmini şey yapayım. Yok ben bir yapmadım. Yok ben çekeceğim. Buyurun. Böyle.